Değerli milletvekilim, değerli il başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, belediye başkanlarımız, Edirne'mizin değerli yöneticileri, Edirne'deki değerli vatandaşlarımız, karayolları çalışanlarımız, değerli karayolcu kardeşlerim, Asya'nın Avrupa'ya, Avrupa'nın Asya'ya giriş kapısı olan Osmanlı'nın 92 yıl başkentliğini yapan Edirne'de Pazarkule Edirne Tem bağlantı yolu açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak 2025 yılına birbiri ardına açtığımız yollarımızla çok güçlü bir şekilde giriş yaptık ve Ocak ayında adeta açılış rüzgarları estirdik. 10 Ocak'ta Aydın Denizli Otoyolumuzu, 17 Ocak'ta Konya Çevre Yolu ikinci kesimi ve Kayseri Havalimanı yeni terminal binasını, 18 Ocak'ta Korkuteli Elmalı yolunu, 24 Ocak'ta Malatya Çevre Yolu ikinci etabını, 25 Ocak'ta Elazığ Harput İl yolunu ve bugün Ocak ayının son gününde ise sizlerle birlikte Pazarkule sınır kapısının direkt olarak TEM yoluna bağlantısını sağlayacak Pazarkule Edirne TEM bağlantı yolumuzu açmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Altısı karayollarında olmak üzere toplam 7 projemizin açılışını yaparak Türkiye yüzyılında hizmetlerimize devam ediyoruz. Değerli misafirler, aslında Türkiye'nin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde geçen son 23 yılı tarihe aziz milletimizin yeniden doğuşu ve şahlanışı olarak geçti çok şükür. Sosyal alandan ekonomiye, hukuktan dış politikaya, eğitimden sağlığa, savunma sanayine, ulaşımdan çevre ve şehirciliğe, üretimden teknolojiye hemen her konuda zafer niteliğinde başarılar elde ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın yol medeniyettir. Sanayi, üretim, turizm, ticaret, emniyet, kalkınma ve dünya ile bütünleşme demektir. Sözleriyle çizdiği vizyonun ışığında 80 yılda yapılan yatırımların kat be kat fazlasını 23 yıl içerisinde gerçekleştirdik.
100 yılda yapılabilecek işleri sadece 23 yılda hayata geçirdik. Bölünmüş yol ağımızı 23 yıl önce 6101 kilometre uzunluğunda, bugün ise 29.730 kilometre uzunluğuna çıkarak 6 il birbirine bölünmüş yolla bağlanırken bugün 77 ilimiz birbirine bölünmüş yollarda bağlanmış hale getirdik. Yıllar itibariyle karayollarımızda seyreden araç sayısı artarken bölünmüş yollarımızdaki hızımız iki katından fazla yukarıya çıkmıştır. Bugün araç sayımız 8,5 milyondan 31 milyona ulaşmasına rağmen seyahat hızımız ortalama 40 kilometreden 88-90 kilometrelere çıkmış durumda. Buna bağlı olarak da 100 milyon taşıt kilometre başına ölümlü trafik kazalarını Avrupa Birliği ortalamasının da kriterlerinin de altına düşürmüş olduk çok şükür. Son 23 yılda ülkemizde toplam köprü uzunluğu 797 kilometreye, tünel uzunluğumuzu ise yaklaşık 15 kat artırarak 789 kilometreye çıkardık. Yani dile kolay toplamda 1586 kilometre uzunluğunda köprü ve tünel ağımız var. Ve bu mesafe bugün Edirne'den Muş'a kadar doğudan batıya doğru, yine Türkiye sınırından neredeyse Prag'a kadar uzanan bir uzunluğu kastediyoruz. Yine ileri teknoloji gerektiren büyük ölçekli projelerle de ulaşım ağımızı çağın ilerisine taşıdık. Marmara Ringi'nin önemli bir parçası olan Kuzey Marmara Otoyolu ile Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü hayata geçirdik. İstanbul ile Türkiye'nin diğer büyük sanayi kentlerini yakınlaştıran, birbirine bağlayan İstanbul-İzmir Otoyolu ile Osman Gazi Köprüsü'nü, Malkara-Çanakkale Otoyolu ile dünyanın en büyük açıklığa sahip 1915 Çanakkale Köprüsü'nü, Ankara-Niğde Otoyolu'nu, Menemen-Aliağa Çandarlı Otoyolu ve son olarak da biraz önce bahsettiğim gibi Aydın-Denizli Otoyolu'nu tamamlayarak otoyol ağımızı genişlettik. 2003 öncesinde 1714 kilometre olan otoyol ağımızı 2082 kilometre artırarak 3796 kilometreye çıkardık.
Değerli Edirneli kardeşlerim, son 23 yılda güzel vatanımızın hangi köşesine ne ihtiyaç varsa onu mutlaka oraya ulaştırdık. Elbette Edirne'yi de bu süreçte ihmal etmedik. Edirne 92 yıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yaptı. 450 yıldır Selimiye Camii'ni bağrında taşıyor. AK Parti hükümetlerimiz nezdinde Edirne'nin elbette ayrı bir yeri var. Bildiğiniz üzere Anadolu'yu Avrupa'ya bağlayan yol güzergahları üzerinde bulunan ve coğrafyasında farklı kültürleri harmanlayan Edirne, jeopolitik konumu, transit taşımacılıktaki önemi ve organize sanayi bölgeleriyle de her geçen gün gelişiyor. Şehrimiz TEM otoyolu ve devlet yollarıyla Pazarkule sınır kapısı üzerinden Yunanistan'a, Kapıkule sınır kapısı üzerinden Bulgaristan'a giden uluslararası karayolu güzergahları üzerinde yer alıyor. Bu nedenle Edirne'nin ulaşım ağını modernize etmek ve iletişim altyapısını güçlendirmek adına kapsamlı bir yatırım programı başlattık, gerçekleştirdik ve sürdürüyoruz. Edirne'nin ulaşım ve iletişim altyapısı için yaklaşık 50 milyar lira yatırım gerçekleştirdik. 2002 yılında 70 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 277 kilometreye, 264 kilometre olan bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu ise 613 kilometreye çıkardık. Malkara ayrımı İpsala Hudut Kapısı yolunu bölünmüş yol olarak trafiğe açtık. Keşan, Korudağı, Gelibolu projesini bölünmüş yol olarak yine bitirdik. Edirne Kırklareli yolu, Keşan Enez yolu, Tarihi Uzun Köprü'nün restorasyonu, Oğulpaşa Köprüsü yapımı gibi 5 karayolu projemizin yapımına da bir taraftan devam ediyoruz.